Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Merhaba Kan Çiçekleri severler. Baran ve Dilan her geçen gün birbirlerine daha çok yakınlaşıyor. Berivan teyzenin oyunlarıyla Baran ve Dilan gerçek bir çift oluyor. Kan Çiçekleri 104. bölümde neler olacak? Sizler de yorumlarınızla fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kan Çiçekleri'nde Baran ve Dilan çiftlik evinde çok güzel vakit geçiriyor. İzlerken bizler de onlara imrenmiyor değiliz. Baran ve Dilan, Berivan teyzenin sayesinde gerçek B, R çift gibi görünüyor. Berivan teyze, Dilan ve Baran'ın küs olduğunu sanıyor. Çifti birleştirmek içinse bir fikri var, ikiliye durmadan iş yaptırarak birbirlerine yakın olmalarını sağlıyor. İkili oldukça güzel vakit geçiriyor. Baran, Dilan'ın yanaklarına minik bir buse konduruyor. Azade'nin kendisi olmasa bile dili her yerde. Baran'ın mutlu olmasını isteyecekken tek derdi Dilan. Berivan bile Azade'nin nasıl bir karakterde olduğunu iyi biliyor. Kader, kızı Gül'le Fırat'ı yakalıyor. Kader bu duruma epey içerleyecek. Kızına kullanıldığını söylese de bakalım kızını Fırat'tan uzak tutabilecek mi? Dilan, Berivan'ın verdiği örtüyle tıpkı Baran'ın annesi Ayten'e benzemiştir. Baran o kadar çok etkilenir ki Dilan'ın yüzüne bakamaz. Berivan'ın planı sonunda başarılı olur ve Dilan ve Baran aynı yastığa baş koyar.